Merhaba arkadaşlar, ben Melih Taşdeğirmen. Bugün sizlerle birlikte biz yeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Arkadaşım Mehmet ile benim hesabım böyle. 56 karakterim varmış. Mortis girdim şu an. Arkadaşımın hesabı da, yani Mehmet Ali'nin hesabı da bu şekilde, onda 65 karakteri var.
Another satisfied customer.
O benden daha iyi tabi. Normal çift hesaplaşma oynuyoruz. Harita böyle. Hazırsanız başlayalım. Heyecanlıyım. İnşallah güzel sonuçlar alabiliriz. Ben Mortis'im, arkadaşım Mehmet Ali Dynamike. Hatırlatayım tekrardan.
I am a creature of the night.
Başlıyoruz. Ben Mortis'le bayağı bir kastım da. Bir açayım. Gezelim biraz. Dynamike var orada. Bir iki alabilir miyim? Ay öldüm herhalde. Kaç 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 kaç. Ah. Öldüm. Mehmet Ali. Hayır hayır, yapma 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 yapma. Çok iyi. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Beni bekler misin? Sağ ol. Ben alayım şu önce. Boşa gidecek. Aa, güzel, çok güzel çok güzel çok güzel aldık. Ah, boşa gitti. Aldım, kaçtım. Aa, Edgar var. Edgar ne yapıyorsun Edgar? İyi, Edgar dondu. Ama hiçbir işe yaramadık. Heh, aldım Edgar'ı. Kastettin Edgar kardeş. Edgar'ın da benim 25 rütbe aslında. Ben de Edgar'la iyi oynuyorum. Ama eksik yanlarını bundan dolayı iyi biliyorum. Tik var orada. O Dynamike varmış. Mehmet Ali gitme. Ne var orada? Dynamike var bir dakika. Tehlikeli. Olsun ya. Bir şey olmaz. Hala 4 dakika nasıl oluyor ya? Şurada yük aldım Mehmet Ali. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aldım seni. Colette'e değer mi ultim? Ah, boşa gitti. Colette'e atlamayacaktım. Hayır, Colette'e atlamam lazım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah, Poco'yu öldü. Şaka mısın sen? Poco'yu öldü. Ha? Hayır, dördüncü olduk deme bana. Dördüncü olduk deme. İyi, 3 olmuşuz. İyi iyi iyi. Ben daha düşük aldık zannettim. İyi, 3 iyi.
Fertilizing.
İyi. Bir daha ben yine şey gireyim. Mortis gireyim bence. Hazırsanız bir sonraki tura geçelim. O girsin. O da Mico girsin. Bakalım Mico mu girecek? Göreceğiz.
Miko. Hadi Miko gir. Hadi Miko gir. Hadi Miko gir. Miko gir. Hadi Miko gir. Ya Dynamike girdi. Olsun. Olsun olsun. Aldık inşallah. Dıdın dın dıdın. Aa, sadece biz iyiyiz. Göründüğü kadarıyla. Yine yük alalım ilk önce. Şöyle açayım. Onu ben açacağım. Son 9 saniye. Çok iyi. Şunu alabilir miyim ki? Alırım. Aa, ben almadım. Aa, ulti. Boşa gitti zannettim. Ver ver ver. Hoppa hoppa hoppa. Ah be, beleş öldüm. Geliyorlar, yükleri de aldım. Her Nita arkadaşı aldı. Özelliği bastı. Ah, boşa gitti özellik. Geldim geldim, sıkıntı yok. Yes, birinci olduk. Çok güzel şimdi. O 3 kill almış, ben 0. Ne bu kadar kötü oynuyorum bugün ya. Tekrar oyuna verdik. Başlayalım bir öbür turda. Bu sefer güçlü oldum. Mortis. Şu yükü alayım ben. İki kez açsam iyi olur herhalde. Tahmin ettiğim gibi. Stu var orada. Sen ne yapıyorsun? At bakalım. Ama uzak duruyorlar Mehmet Ali. Brock alabilir miyim? Yok, denemeyeceğim. Neden çok yüksek ateş eder. Hadi bakayım. Donmuş gibi Mehmet Ali. Heh, geldi. Aldım beleş yük. Rico ne oldu? Değmedi mi Rico? Üzülme Rico. Oo. Tamam atla. Ah tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Aptallık ettim herhalde. O nasıl vuruyor? Öldük. Dördüncü olduk. Ah be. Olsun. Ender, Süper Ender, gizemli. Ya 500 para ne ya? Süper Ender, Süper Ender.
6 kupa aldık. Ben yine Mortis gireceğim. Mortis. Mortis güzel karakter bence. Bir sonraki turdayız. Yine çift hesaplaşma. Aynı karakterler. Bu sefer de güçlüler bayağı bir. Aldık bence. Şöyle açayım kutuyu. Ah, boşa gitti özelliği. Değil mi? Mortis var orada. Şu kutuyu açabilsem mi? Aha, açtım. Şunu da alayım. Hoppa hoppa. Ya hep az kalıyor ya. Çok bekliyorum. Geldim Mehmet Ali. Sen ne yaptın? Miko var orada. Sprout var. Ah, Sprout'unki bana değdi. Şimdi değmedi. Sprout. Ya adam sallıyor, bana değiyor ya. Atlasam mı atlamasam mı? Orada Mehmet Ali savaş veriyor. Onlara gideyim ben. Ultiyi alsana bana Colt. Hoppa, böyle kaçarız. Çok iyi. Git Miko işine ya. Öbür tarafa atlayacak. Atlamadı. Bana saldırdı. Benim de canım. Ha, Colt geldi. Kaçtım. Hadi alalım. Sprout hala mı duruyor ya? Miko'ya bak. Ne yapıyorsun Miko? İyilik senden diğer Miko. Al sana Mortis. Hayır, ölme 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 ölme. Ölme. Ah be, Miko aldı beni. O çok iyi çok iyi ama ulti boş. Üçüncü olduk. Ulti boşa gitti ama. Belki ulti boşa gitmese alabilirdik. Ben hazırım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ya yine çerezler. Alırız. Arkadaşım Miko girdi az önce istediğim karakteri. Miko. Ve iki kaçan karakter. Ben şu yükü alayım bari. Şak şak şak. İki kez daha açsam alırım. Şak şak.
Şöyle. Ne var orada? Stu var. Stu elveda. Tamam, kill çaldım da biliyorum. Bonnie var. Aldık yük. Bonnie atla. Atladı. Bonnie. Carl var. Bana değdi. Ultisi var Carl'ın. Bir dakika, şu koltuğu var. Koltuğu alırım sanki gibi geldi. Aldım koltuğu ama Carl geldi üstüme. Kaçsam iyi ederim. Bonnie gelme. Ben de altı yüklüyüm, sen de altı yüklüsün bak. Aa, aldı Miko. Öldü aş. Ben alayım azıcını da. Ben aldım. <laughs> Ulti boşa gitti. Ama bir şey olmaz. Güzel maçtı bence. Birinci olduk. Tekrar oyna verdik. Dın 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 dın. Dın. Rakip takımda iyi bir Edgar var. Herkes iyi ya. Biz de iyiyiz ama. Büyük alamayacağız herhalde. Ortaya mı dalayım? Yok, ortaya dalmayacağım. Orta biraz güçlü geldi. Şöyle kaçayım ben aradan. Sen yük almışsın oradan, sağ ol. Beni tarama. Edgar var. Edgar. Benim Edgar'ım da 25 rütbe, tekrardan hatırlatayım. Dog özelliği basmış. Sıkıntı. Edgar ulti atacak. Ama boş at. Demek ki usta bir Edgar değil. Sen özelliğini boş harcasana ya. Harcamamış hala. İyi dayanıyor. Cini burayı tarama. Cini yapma. Aslında değmemişti. Kaçtım. Dynamike var. Tarama burayı Dynamike. Dog'un hala özelliği duruyor. Tamam, dalmayacaktım. Dalmayacaktım. Anlaşıldı. Atlama. Atlayabilirsin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al onu. Bitti, bitti. Hayır, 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 hayır. Çok iyi, tamam. Öldü. Tamam, ben kaçayım şuradan. İzninizle. Mortis yapma. Ay, Mortis diyorum, Tara. Şuraya pustum ben. Hiç yüküm falan filan da yok. Beleşe ikinci ya da birinci alacağız. Bakın izleyin şimdi.
Aha, Edgar'gil'le kaldık. Öldük ya. Adam tekleyecek beni. Tekledi. Atla. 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 Uçmuştu ya. Tüh. Uçabilseydi biraz daha dayanırdık da bir şey ifade etmez. Ödül açmışım. Neymiş ödül? 1000 para. Ah, karakter yükseltebiliyorum. 48 karakter. Direkt Mortis yükselteyim en iyisi. Hazırım ben. O da Crow girdi. Onun da hesabı kötü değil yani. Dın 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 dın. Başlayalım. Rakip takım Poco var bir tane. Komik Poco. O kadar komik değil aslında da olsun. Belki bizi alır. Zannetmiyorum ama. Şunu alayım ben, bekleyemeyeceğim. Aa, kit kutu oldu şu an. Dibimden çıkacak kit. Çıkmadı. İlginç. Atlayayım mı Nita'ya? Nita. Oho oho. Sık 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 sık. Aha, ay öldüm. Şaka gibi. Şaka mısın sen? Aha, öldü Nita da. Poco'ya değdi. Poco da böyle şey kaldı. Orada Angelo var. Biliyormuş. Kaçtı Angelo. Nereye kaçıyorsun Angelo? Nasılsın Angelo? Arkadaşlar var. Arkadaşı ne? Dynamike. Aslında Angelo'yu ikilerim de. Şöyle kaçayım. Değdi çünkü bana. Çok değer Dynamike. Aha, Poco 8 yüklü olmuş. Boş ver ya, dalma onları. O çok iyi Poco. Poco. Biraz fazla yedi. Ah be, birbirine kaçtı. Hayır hayır hayır. Tüh. Tüh tüh tüh. Az sonra dumanlar gelecek. Kaçsam iyi ederim. Dynamike de biliyor yerimi. 3, 2, 1. Geldi. Geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. İyi, hesaplaşmaya kaldık en azından. Hadi hadi. Uzağa pike. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Geldim geldim geldim. Tamam, sıkıntı yok, geldim. Şimdi nasıl kaçacağız? Kaçamayacağız herhalde.
Nasıl kaçacağım? Allah aşkına. Bunu nasıl kaçacağım? Olsun, güzel oynadık bence. Ben de 18 kademe oldum. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.